Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Serap Paköz'le Gerçeğin Peşinde iki yüz sekseninci bölümünde bugün, Bilal Bey'in konusu işlenmeye devam etti. Serap Hanım, Bilal Bey için son yılların büyük aşıklarından biri olduğunu söyledi. Bilal Bey'in eşi Emine Hanım bugün, Bilal Bey'in iddialarına yazılı bir cevap verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, çok sevinirim. Düne kadar Bilal Bey'in annesi Sare Hanım Emine'ye kızım diyordu, fakat sadece torunumu kurtarmak istiyorum, oğlum dahil eski eşine dönüş yaparsa ikisini de silerim dedi. Serap Hanım Emine'ye ulaştıklarını söyledi. Emine Hanım kesinlikle ne canlı yayına geleceğini, ne de telefonla bağlanacağını söyledi. Bilal Bey'in eski eşi Emine Hanım'ın açıklamaları ise şu şekilde: el işi yaparak ev ekonomisine biraz katkıda bulunuyordum. Bilal benimle evlendiyse hukuken bana bakmak zorunda. Kullandığım telefon markasının modeli düşük olduğu için şebeke problemi yaşıyordum. Başka telefon kullanamadığım için tekrar aynı markanın son modelini istedim. Hem de doğum günüm olduğu için hediye olarak istedim. Hukuken telefon bir temel ihtiyaç olduğu için, evlilik birliği içerisinde bir koca, bir karısına karşı, bu temel ihtiyaçları karşılamak zorunda. Ayrıca anayasada da böyle madde var. Emine'nin bu açıklamalarından sonra, avukatımız Hasan hocamız da böyle bir madde ne yeni anayasada, ne de normal yasalarda var dedi. Evet, sizler Bilal Bey'in eşi Emine Hanım'ın açıklamaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Para için yaptığı evlilikte her şeyi isteyen Emine Hanım neyin peşinde? Emine Hanım resmen evliliğini bir maddiyata, ticarete dökmüş. Gelişmelerin takibinde olacağım. Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz de Serap Paköz'deki gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız çok sevinirim.